Hepinize merhaba arkadaşlar, yayına hoş geldiniz. Hmm. Bir dakika. Yayınımız gelmiş, evet. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kırdınız beni. Bak yayın açtığımda Mortis, Roblox erken, Mavi Oyun, Roblox erken, Efsane Oyuncu, Arden Roblox, Lee Mew, Mew, Suga mesela onlar geliyor ama ben mesela bir e, shorts atıyorum, yani video atıyorum. Videoya kimse like atmıyor, bakmayın. Üzdü. Yine ne oldu ya? Selam abim, selam. Evet arkadaşlar, her şeyimi ayar- ayarladım. Evet arkadaşlar, her şey hazırlandı. Açacağım aşağı kişi çalışıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Kaç kişi? on bir kişi oldu yani. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika.
Evet arkadaşlar, evet. Her şeyimiz şu an bakalım bir, her şeyimiz hazır. Her şeyi ayarladık. Evet, yayınımızı ayarladık arkadaşlar. Bu arada abone olursanız sevinirim. dokuz yüz kırk dokuz abone olduk, evet. Ya güzel. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada yayın arkadaşlarınızı davet edin. İnşallah bugün güzel çekilişler yapacağız. Sizlerle birlikte inşallah. Evet, şöyle yaptık. Heh, tamam. Şöyle yaptık. Evet arkadaşlar. Tamam, ses de açık. Arkadaşlar sıkıntı yok o zaman şu an. Bu arada kaç aboneyiz? dokuz yüz elli aboneymişiz. Tamam. Bu arada kaç Robux'um var şu an hesabımda? üç yüz beş, tamam. Çünkü bir şey yapacağız Robux'ta. <clears throat> Bir dakika. Selam demiş arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yayına. Abone olursanız sevinirim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet, bunu da yaptık. Arkadaşlar başlayacak, merak etmeyin. <clears throat> Evet. Arkadaşlar nasılsınız bu arada? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasıl gidiyor arkadaşlar şey? Evet, şu an her şeyimizi hazırlamışız. Şöyle yaptık. Like attım demiş. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada ses gelirse arkadan kusura bakmayın. Misafir var arkadaşlar. Ben de iyiyim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu arada yayında on üç, on üç kişi var arkadaşlar. Herkes yeni gelen herkes abone olursa sevinirim. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız yayını. Güzel olur arkadaşlar.
Evet, şöyle yaptık. Tamamdır, şöyle yaptık. Yine böyle yaptık. Tamam. Bu arada arkadaşlar yayın yirmi like olmuş. Teşekkür ederiz. Daha yayın açalı beş dakika oldu ama yirmi like. Evet. Bu arada arkadaşlar herkes abone olursa sevinirim dediğim gibi bakın. Hesapta şu an üç yüz beş Robux var. Grupta da herhalde dört yüze yakın üç yüz yetmiş falan Robux vardır, bilmiyorum. üç yüz elli ya da. Zaten arkadaşlar grubun Robux yükleyecektim, vazgeçtim. Ama yükleyeceğim arkadaşlar ya. Merak etmeyin. Bir ara yükleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Yok Mortis, ben oyundan almıyorum Robux'u. Ona girdim pek almıyorum vermiyor yani. Yani grupta da üç yüz kırk dokuz var yani üç yüz elli de arkadaşlar siz ona. Şu an arkadaşlar on aynen. altı yüz Robux'umuz var, altı yüz elli Robux'umuz var arkadaşlar şu an. Şu an altı yüz Robux, Robux'umuz var arkadaşlar. Grupta da var. Sonra burada üç yüz beş var. üç yüz beş yüz geldi aklıma. Bu arada kaç aboneyiz arkadaşlar? yirmi kişi oldu yani. dokuz yüz elli iki aboneyiz. Yeni gelen herkes abone olursa sevinirim arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar ne zaman başlıyor? Ee, bir koyalım o zaman ne zaman başlayacak? Ee, arkadaşlar herkes abone olsun, ben karar vereceğim birazdan. Zaten hemen başlarız. Arkadaşlar yedi dakika oldu daha başlayalı yayın. Şuradan ben hemen yayını açayım. Şöyle yapalım. Bilgisayardan yayın açmam lazım. Give evet. Keyword. I have to be. Ama arkadaşlar başlayacak birazdan. Herkes abone olsun arkadaşlar yayındaki. Bu arada iki dakika arkadaşlar, yeni attığım bayağı kötü oldu diye bir shorts var. Yeni bir videom. Ona like atıp yorum atıp gelirseniz sevinirim. Ama hemen gelin arkadaşlar. <clears throat> Hmm, evet. Tamam arkadaşlar, merak etmeyin, Robux alacaksınız. Bu arada herkesin abone olması lazım arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim. İnşallah bin abone olur. İnşallah arkadaşlar. İnşallah bin abone oluruz bu arada dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar birazdan çekilişimiz başlıyor. Bakın burada üç yüz beş Robux var. Bir de grupta da üç yüz elli var. Dediğim gibi çekiliş yapmaya tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada bizim parkuru bitir ödülü kazan diye bir oyunumuz var. Bu oyunda da Robux e, veriyoruz. yedi yüz on visit, sekiz voters olmuş. Bu arada arkadaşlar gerçekten Robux alıyorsunuz bu oyundan da. Alınıyor arkadaşlar yani. Bakın hatta oyunu göstereyim bir dakika. Merak etmeyin arkadaşlar, çekiliş başlayacak birazdan. Sizden tek isteğim arkadaşlar abone olmanız. Abone olunca da arkadaşlar. Bu arada misafir arkadaşlar, gürültü gelirse kusura bakmayın. Arkadan. No way dostum nasıl attı beni oyundan? Evet arkadaşlar kusura bakmayın, yayın donuyor ki tabii ya. Hayır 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 hayır. Kapa sesi, kapa sesi, kapa sesi. Kapa. Çekiliş. Hatta bir çekiliş yapalım arkadaşlar sizin için. Evet. Yoruldum ya. Neyse bilmiyorum, yorulmuşum. Zaten daha yeni dershaneden geldim arkadaşlar. Just love. Başlayacak hatta arkadaşlar bir tane çekiliş başlatalım. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi şu an Robux isteyen herkes abone olsun. Sonra arkadaşlar şey kim almış? Ha, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar Robux isteyen herkes şimdi abone olsun. Sonra chat'e ünlem Robux diye spam atsın. Yayına like atsın. Bu kadar arkadaşlar. Açıklamadan da Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Şimdi e, evet, ne dedim bilmiyorum. Robux isteyenler abone olup like atsın ve chat'e ünlem Robux spam atsın arkadaşlar. Yayına like atmanız ve abone olmanız kesinlikle önemli. Ve ünlem Robux yazın. Mesela bakın ismim arkadaşlar, sadece adınızı yazıp böyle ünlem Robux yazmayın. Sadece ünlem Robux yazın. Biz size kazanırsınız zaten. Adınız ne diye soracağız. Mesela yaptım ünlem Robux demiş birisi. Öyle yapmayın arkadaşlar. Mine olmaz mesela, mutsuz yazıyor. Öyle değil arkadaşlar, bakın. Ünlem Robux diye spam atıyorsunuz ve abone olup like atıyorsunuz. Bu kadar. Sadece ünlem. O zaman arkadaşlar başlattım. G H R Selin. Hemen Robux'unu atıyorum kardeşim. Evet bir dakika. on iki on iki iki. Evet. Berra bu sen değil misin ama? Buna mı atayım?
G H R senin çıktı ama sakın yayından çıkmayın çünkü daha çok Robux yapacağız arkadaşlar. Selin bu mu? Buna mı atayım senin Robux'u? Bunu tamam o zaman Berra'ya hemen Robux'unu atıyoruz yani Selin'e. Kazandı çünkü çekilişi. Bu arada arkadaşlar daha çok çekiliş yapacağız. Sakın yayından çıkmayın. Abonelikten de çıkmayın. Abonelikten çıkanlar Robux kazanamayacak. Zaten şu an elimizde bayağı Robux var. Hepinize çekiliş yapmaya devam edeceğiz yani. Tam gazla. Sadece abone olun arkadaşlar. Abone olmanızı istiyoruz. Yayına like atıp ünlem Robux'a spam atmanızı. Şimdi yine çekiliş başlattım. Lil Miu Miu Shaga Suga. Roblox adını yazar mısın kardeşim? Hemen Roblox adını yaz. Ben de Roblox'unu. Lil Meow Meow Suga. Roblox adını yazar mısın? Çünkü herkese Robux atmam lazım yani. Çekiliş yapmaya devam etmem lazım. Roblox adını yazar mısın? Tamam. Azra. Ha. Tamam. Azra, senin süren dolmamış ama merak etme. Senin süren dolunca atacağım, tamam mı? Sen yine de Discord'umuza, Discord'um varsa gelmeye çalış ama merak etme. Senin dediğim gibi sakın yayından çıkma. Abonelikten de çıkma çünkü zaten Robux'unu atacağım süren dolduğunda. Şimdi herkes ünlem Robux'a spam atıp abone olsun, yine başlatıyorum çekilişi. Başlattım. Ama merak etme. La, Lil Meo Suga. Atacağım Robux'un süren dolunca. Şimdi Alperen. Evet hemen Alper Pro. Alper Pro bir, iki, üç T T T. Alper grupta olmadığın için Robux'unu atamıyorum. Dediğim gibi gruba gel ama şu an grupta olmadığın için süren dolunca Robux'unu atacağım. Ama merak etme Alper, Robux'unu atacağım. Yayından ve abonelikten çıkma. Senin de Robux'unu göndereceğiz. Senin süren dolmamış Alper. Senin de süren dolmamış Alper. Ama merak etme, sen Discord'un varsa, e, senin Discord'un varsa katıl. Zaten katılmasan da süren dolunca Robux'unu at. Tamam, her şeyi hallettim. Dediğim gibi Alper, süren dolunca Robux'unu atacağız. Merak etme. Merak etme Alperen.
Abonelikten çıkma. Senin de Robux'unu göndereceğiz.
Süren dolunca atacağım Robux'u zaten.
Senin süren dolmamış.
Yani üzülmene gerek yok. Yayından da çıkma. Zaten süren dolunca atacağım. Yine başlattım. Mutsuz. Roblox adını yazar mısın? Mutsuz.
Mutsuz. Mutsuz. Evet. Roblox'unu yazar mısın? Bu arada bir dakika. Evet, Mina'nın Robux'unu atalım hemen. Mina'nın Robux'unu attık arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi Robux isteyenler abone olsun. Bakın Robux atıyoruz arkadaşlar. Alper'e merak etme, atacağız. Arkadaşlar bu arada mesela bir çekiliş yaptık ya az önce. Kazanamadınız, çıkmayın arkadaşlar yayından. Çünkü bir sürü çekiliş yapacağız ve kazanma ihtimaliniz bayağı yüksek arkadaşlar. Şimdi yine çekiliş başlattım. I am Selen Covid bin dokuz yüz yedi. Roblox'unu yazar mısın? Bakın arkadaşlar çıkmaz demeyin mesela. Bakın çıkıyor arkadaşlar. Mesela şimdi kazanamayan olursa yayından çıkmasın. Çünkü daha çok çekiliş yapacağız sizlerle birlikte. Im Selen Roblox'unu yazar mısın? Ben bu çocuğu hatırlıyorum sanırım. Aynen. Bu çocuk çok şanslı biliyor musunuz arkadaşlar? Buna yine çıkmış geçen herhalde, öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, Ünlem Robux spam atıp herkes abone olsun. Şimdi yine devam edeceğiz çünkü çekilişe. Hemen tam gazla devam ediyoruz. dokuz yüz elli altı abone olmuş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar o şans yani. Şansı olan çıkıyor. Zaten ama merak etmeyin. Yok abi benim şansım yok. Bana çıkmaz demeyin arkadaşlar. Çıkıyor bu arada. Yani kesinlikle çıkıyor. Sıkıldım ya. Bence sıkıldım çünkü evet yine çekiliş başlattım. Burak Şensoy. Bir dakika, orası sıkıldım diye mi değil mi? Tamam. Burak Şensoy. Roblox'unu yazar mısın? Yoksa seni geçmek zorunda kalacağım. Burak. Dediğim gibi arkadaşlar çıkmaz demeyin. Çıkıyor yani. Evet arkadaşlar, Burak yazmadığı için adını geçtim ona. The Ümit. Roblox'unu yazar mısın kardeşim? T Ümit. Roblox adını yaz, hemen başlayacağız çünkü. Yeni çekilişi. Daha çok Roblox dağıtacağız çünkü. T Ümit Roblox adını yazar mısın?
Tıhı Ümit Roblox'unu yazar mısın? Geçiyorum yoksa seni. Yayında yoksan. Evet Tıhı Ümit. Yayında mısın yoksa geçiyorum seni. Daha çok çekiliş yapacağız, Robux çekiliş çünkü. Tamam geçtim senin Ümit. Çünkü bak bir dakika oldu zaten. Gold Dice on üç. Roblox'unu yazar mısın kardeşim? Bu arada arkadaşlar çıkmaz demeyin. Allah çıkıyor. Vallahi çıkıyor arkadaşlar. Sakın çıkmaz deyip bana çıkmıyor deyip yayından çıkmayın. Çünkü dediğim gibi eğer şey olmazsan, yayında olmazsan Robux alamazsın. Adın senin çıkar ama yayında değilsindir. O yüzden Robux alamazsın. O yüzden sakın yayından çıkmayın arkadaşlar. Tıhı Ümit ama Roblox'unu yazmadın ki, ben nasıl atayım senin Robux'unu? Gold Dice Roblox'unu yazmadın, seni de geçiyorum o zaman ben. Ahmet Ekse sen çıktın. Hemen senin Robux'unu atıyorum Ahmet. Ahmet Ekse. Evet çıktı. Tamam arkadaşlar lütfen falan değil mi? Zaten açacağız arkadaşlar. Bakın burada bir sürü çekiliş yapıyoruz. İlla çıkacaksınız yani. Roblox Serkan, Roblox'unu yazar mısın? Sadece ünlem Robux yazın arkadaşlar. Bakın öyle yapmayın. Sadece ünlem Robux yazın. Roblox Serkan, Roblox'unu yazmazsan geçiyorum sana. Roblox Serkan geçmez, yazmazsan geçiyorum. Geçiyorum bak. Roblox'unu yazar mısın? Roblox Serkan. Serkan Kabak iki yüz on bir. Son anda yazdım bu arada. Tam geçiyorum. Evet. Arkadaşlar bakın gözünüzün önünde Robux atıyorum. Sizden tek isteğimiz abone olmanız arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Ve abone olursanız, yayına like atarsanız Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşınız varsa. Daha çok Robux alırsınız. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Robux'ları gönderiyoruz. Evet şöyle yaptık. Bu arada merak etmeyin, dediğim gibi Robux alırsınız. Atacağım size zaten arkadaşlar. Atmaya çalışıyorum hepinize. Evet başlattım. Ahmet Kaplan Roblox'unu yaz yoksa geçiyorum sana. <coughs> Özür dilerim. Şuradan için. Dedim ya arkadaşlar dünden hastayım ben. Hasta gibi oldum.
Evet. Ahmet Kaplan yazmadığı için geçtim. Emre. Roblox'unu yazar mısın Emre? Yazmazsan seni de geçeceğim. Yeni çekilişe başlayacağım. Emre hadi. elli saniye sürem var. kırk saniye kaldı şu an. Aynen. Tam kırk saniye kaldı. Evet arkadaşlar, az önce yayın yanlışlıkla dondu, kusura bakma, kapattım yanlışlıkla. kırk iki kırk iki Arif. Arif daha grupta yoksun ama. Kusura bakma. Atamıyorum grupta olmadığın için. Ama merak etme. E, dediğim gibi şey olduğunu Robux'unu atacağım. Süren de olduğunda senin de. Arkadaşlar abone olur musunuz? Bakın bayağıdır bin abone olmaya çalışıyoruz. Hadi lütfen arkadaşlar.